Söz vermiştim, tutuyorum. İşte kalp sağlığı ve tansiyon için en iyi içecekler. Yeşil çay kan damarlarını güçlendirir, elastik hale getirir, kalp krizi riskini ve hafıza problemlerini azaltır. Meyve suları kalbi koruyan doğal bir antioksidan kaynağıdır. Yaban mersini, ahududu ve kuş üzümü özellikle faydalıdır. Kalp için meyveler doğal bir ilaçtır. Kurutulmuş meyvelerden elde edilen komposto potasyum ve magnezyum içerir, kan basıncını düzenlemeye ve kalp ritmini korumaya yardımcı olur. En etkili olanlar kayısı ve çekirdeksiz kuru üzümdür. Pancar suyu. Pancar lif, manganez, demir, A ve C vitaminleri, kalsiyum, fosfor bakımından çok yüksektir. Bu da kan basıncını düşürebilir ve kalp fonksiyonunu ve dolaşımı iyileştirebilir. Meyve suyu birebir oranında su ile seyreltilmelidir. Kızılcık suyu ateroskleroz gelişimini önler. Ayrıca kızılcık suyu koroner damarları genişleterek normal kan basıncını korur, damar spazmlarıyla baş eder ve kalbin beyni oksijenle zenginleştirmesine yardımcı olur. Limonlu su kan damarlarını temizler, normal kolesterol seviyelerini korur ve kanın akışkan kalmasına yardımcı olur. Üzüm suyu kan damarlarını koruyan ve kolesterol plaklarının oluşumunu engelleyen resveratrol içerir. Bolotov balsamı mide asiditesini düzeltir, kan dolaşımını normalleştirir, kan damarlarını temizler ve kan basıncını düşürür. Su ile seyreltilmelidir. Bu içecekleri diyetinize eklemeyi deneyin. Daha fazlasını öğrenmek ister misiniz? Yorumlara basıncı kelimesini yazın ve size özel mesajlarla hipertansiyon hakkında daha fazla bilgi göndereyim.